Herkese iyi akşamlar. Bugün benim karantina söyleşilerimin 5. günü ve şu anda gerçekleştireceğimiz yayın ise 11. yayınım olacak. Adnan Çam konuğum olacak. Adnan Çam çok sevgili dostumuz, dostum ve yeme içme sektöründen biri. Bir restoranı var İstanbul'da. Onunla sektörün durumunu konuşacağız. Bundan öncesi ve bundan sonrası için ne gibi önlemler aldı, sektörün geleceğiyle ilgili endişeleri, öngörüleri nelerdir onu konuşacağız. Gündüzki yayınımızda psikolog Deniz Ergül konuk olmuştu yayınıma. Şimdi saat, evet şu sıralarda bağlanacaktır sanıyorum. Adnan Çam konuğum olacak. Saat 22'de de fotoğraf sanatçısı Mehmet Turgut konuğum olacak. Evet, Adnan Bey'in yayına gelmesini bekliyorum. Umarım biraz olsun faydalı, bilgilendirici ya da can sıkıntısını alıcı oluyordur bu yayınlar. Bugün akşam Mehmet Turgut'la da yaptıktan sonra yayını 12 tane yayın yapmış olacağız. Evet, Adnan Çam karantina söyleşilerinde konuğum. Adnan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Güvenç'ciğim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Nasıl gidiyor karantinan?
İşte bildiğin gibi bugün 9. gün. Ben biliyorsun geçen hafta pazar günü girdik karantinaya. Hatta 10. gün. Yani iyi yani ne yapalım?
Yani sen bu yasaklar falan açıklanmadan 2 gün önce dükkanını kapattın.
Keyfini çıkarıyorum. Evet. Evet.
Personelini ücretli olarak izne çıkarttın.
Evet. Hı.
Türkiye'nin önde gelen alanında işletmecilerinden birisin. İstanbul'da Nişantaşı'nda bilmeyenler için söylüyorum. Bir restoranın var Adana İl Sınırı diye. Kaç kişi çalıştırıyorsun Adnan abi?
Ya kalabalığız ya, yani var 30-35 kişi var.
Evet,
35 üzerinde yani. Kesin sayı bilmiyorum ama evet.
sektör büyük bir sektör. Sen daha bu yasaklar ilan edilmeden dükkanını kapattın.
Evet. Hı-hı.
Ne düşünüyorsun? Ne öngörüyorsun? Ne kadar sürecek? Şimdi önce sen ücretli izine çıkarttın ama sektör buna dayanabilecek mi?
Evet.
Sen dayanabilecek misin? Ne öngörüyorsun?
Ya şimdi tabii bir manevi boyutu var hakikaten. Çünkü pandeminin bir durum tüm dünyada bu illet, yani bunu 15 gün 10 gün önce ya da bir ay önce böyle bir şey olacağını kimse kestiremezdi. Yani insan hayatında herhalde bir defa yaşar. Ya bilmiyorum artık nasıl olacak. Ya bugünden bir öngörü yok. Yani biz de biliyorsun duyarlı insanlarız. Bir de gündemi takip ediyoruz. Bu koronavirüs işinin ciddi olacağını tahmin ediyordum ben. Bizim orada biliyorsun biraz yani müşterilerimiz çok yurt dışına seyahat eden o kategoride. Biz de kalabalığız. Biz de ayniyat duygumuz yüksek biliyorsun, böyle ne haber baboş sarılmayı öpmeyi toplum olarak seviyoruz. Bunu hissettiğim için baktım işte sarpa sarıyor. Dedim en iyisi bu ay başına kadar kapatalım. O zamanki kararımız böyleydi yani. Ama sanırım bu iş biraz daha uzun sürecek sevgili Güvenç.
Evet.
Öyle gözüküyor. Yani Nisan'ın sonlarına doğru Türkiye tavan yapacak diyorlar. İşte daha İtalya hala Nisan'ın birinde işte. Yani bir durağına geçmedi yani. Bir durağına geçmesi lazım.
Evet.
Milletin şimdi şöyle aslında bu koronavirüs yani büyük bir virüs değil. Kötülüğü şu, yayılıyor, çabuk yayılıyor. Ya bir kişinin bulaştırma riski ortalaması 2,5-3 falan diyorlar. Burada önemli olan sağlık sisteminin çökmemesi. Yani hepimiz bunu virüsü kapalım ama kaptığımızda biz sağlık hizmeti alalım. Yani birden hastanelere kimse yığılsa çökecek sistem. Onun için bunu zamana yaymamız lazım. O yüzden tavan herhalde Nisan sonlarında gibi gözükecek Türkiye'de. Yani 20'sinden sonra falan diyorlar. Çünkü bunun kuluçka süresi uzun. Adam 9 gün 10 gün koronavirüsü taşıyor. Yüzlerce kişiye bulaştırıyor ama hasta olduğuna bile bilmeyebiliyor yani Güvenç'ciğim.
Doğru söylüyorsun. Bu arada hemen bir anons yapayım izleyenlere.
Durum bu.
Yorumları kapattım çünkü yayın çok kesiliyor. Ama Adnan Çam'a soru sormak isterseniz o yorumlar yazan yerin hemen yanında bir tane soru işareti var. Oraya basarak sorunuzu yazabilirsiniz. Ben de oradan seçip sorunuzu ekrana getirip Adnan abiye yönlendirebilirim. Adnan abi, şimdi bu koronavirüsü bazıları için, yani gündemi takip etmeyenler için falan böyle çok yeni bir hadise olabilir ama ben hatırlıyorum. Biz bunu yılbaşından önce, hatta daha da önce konuşuyorduk.
Evet.
Hatta bazı profesörlerin falan Aralık'ta, Ocak'ta verdikleri röportajlar, yazdıkları makaleler falan var. Ama şimdi baktığımız zaman bütün sektörlerde inanılmaz bir panik havası. Hükümet kanadında da öyle bir panik havası var.
Hı.
Bunu doktorlar dile getirdiği zaman ya da bilinçli kişiler farkına vardıkları zaman hükümet tarafı da ya da yani devlet kademesi de bunun farkına varmış olsaydı bugün farklı yaşıyor olabilir miydik bu süreci ve önlemler daha farklı olabilir miydi?
Hı.
Kendi sektörün açısından değerlendirsen.
Ya yok şimdi burada yani burada hükümetin de böyle bir yapacağı bir şey yok. Biliyorsun Güvenç'im yani işin ciddiyetini tüm dünya anladığında bile İngiltere Başbakanı ben hiçbir önlem almayacağım, bağışıklık sistemi güçlensin dedi. Almanya keza Merkel öyle bir yönde bir şey örttü, gevşek. İtalyanlar işte bizim gibi bizden daha betermiş hatta, ben bu kadar bilmiyordum. Yani hani bizde bir eskiden şey var ya, bir tane televizyona kamera çekmişti bir tane işte Taksim'de AIDS zamanı, AIDS virüsü bulaşıcıyken kadın diyor ki bende AIDS var diyor. Bizim Türk ya atın ölümü arpadan ölsün diyor. Yani biz böyle kendimizi böyle bir toplum sanarken yani rahatız ama İtalyanlar bizden çok çok fazlaymış Güvenç'ciğim. Hiçbir şey umurlarında değil yani hakikaten. Yani o yüzden biraz orada şey oldu. Bizim en büyük avantajımız ülke olarak şu oldu. Bize biraz ne hikmetse geç geldi ya. Ya bizi bir şeyler korudu vallahi. Şalgam mı, rakı mı, bilmiyorum genetik yapımız mı? Bizi bir şey korudu ama ya.
Bak şimdi
Yani neredeyse bak şu İtalya'ya giden yurt dışına kapıları kapatsak, yani şu hacılar da olmasa bizde virüs diye bir kavram yoktu vallahi.
evet. Gönül neler söylemek istiyor. Bak sen tam onları söylerken Adana'dan katılan bir dostumuz demiş ki kebap virüse iyi gelir mi?
Ya sevgili Fırat Arıkan mı?
Evet.
Ya Fırat'ım gelmez mi ya? Ben diyorum ya yani bu şalgam rakıdan kebap da gelir, kelle paça da gelir, çürük de gelir, şırdan da gelir. Ya yerim seni. Keşke şu programa Fırat'ı katabilsen ya. Sazını alsa eline.
Bağlama da çalıyor değil mi?
Kardeşim çok iyi bir Mandingo Haydan Kras hayranıdır.
<laughs>
<laughs> Canım Fırat'ım benim. Gelir gelir Fırat.
Peki sen çok sosyal birisin Adnan abi. Yani hem kendi dükkanının başında hem onun dışında seyahat etmeyi çok seviyorsun.
Evet. Evet.
Çok hiperaktif bir insansın.
Evet. Evet.
Nasıl, şimdi şunu kapatamıyorum da dur.
Evet. Ben de onu çalıştım.
Tıraş mı oldun parlıyorsun demiş biri. Neyse onu sonra sorarım tekrar. Yani nasıl geçiyor senin için bu durum? Yani eve kapandın kaldın. Sen 10 dakika aynı yerde bile duramazsın.
Ya şimdi aslında şöyle, benim şöyle bir şansım var. Meleklerim hep korur ben. Hep böyle inancı, yani o böyle evrenin gücüne korkunç inanırım. Benim evim köye taşınmıştım biliyorsun yani. Bütün beni sevenler, takip edenler de bilir. Hatta ben her gün canım köyüm, köyümün güzelleri, köyümde köyüm diye sürekli paylaşımlar yapan bir adamım. Şu an bunun avantajını yaşıyorum vallahi Güvenç'ciğim. Bak şu an ayağım yere basıyor. Bahçeye çıkıyorum.
Burada zaten Uskumru Köyü normal hayat zamanında bile karantina gibi. Kimse yok yani. Toplasan sokakta 3 tane adam bulamazsın. Şimdi demiyorum yani. Normal yaşamda bile öyle bir yer. O bir büyük güvende şu an sıkılmıyorum yani. Çok sıkılıyorum tabii de yapacak bir şey yok. Biraz evin keyfini çıkarıyorum. Bugün yemek yaptım mesela. Saç kavurma yaptım. Köfte yaptım. İşte kızım Güneş'i çağırdım. O geldi. İşte yemek yapıyorum arada.
Sen arada belki şeyler de senden yemek tarifleri falan da gelebilir belki ileride.
Ya o işi hiç girmem, sevmem de yani. Hiç tarzım değil.
Şu şey uzun zamandır aynı problemi yaşıyorum.
Evet.
Şu aşağıdaki soruları kapatamıyorum.
Evet. Didem şey demiş, baboş tıraş mı oldun sen parlıyorsun. Aşk olsun, baboşun her zaman parlıyor Didemciğim yani.
Bak yine ters çevirdim ekranı yanlışlıkla. Ha.
Evet.
Peki şimdi senin bu Adana il sınırı
Şunu silemedin mi? Soruyu silemedin mi Güvençciğim?
soruyu silemedim. Başka bir şey dur bakayım. Sorarlarsa onu ekrana getiririm. Onu birkaç gündür çözemedim. Instagram'a bununla ilgili mail bile yazdım.
Öyle mi?
Hiç sallamadılar.
Evet. Bu ara şimdi bir de moda oldu. Herkes canlı yayın yapıyor. Ya ben bile yapıyorum yani. Ne yapalım, can sıkıntısı yani.
Senin
Şu an var ya benim. Heh.
Pöndi ile ve Bitik'le yayının olacaktı. Ne oldu?
Ya şimdi ben Pöndü ile birlikte yapacaktım ama bu pezevenk Pöndü Yalova'ya gitmiş. Köye gitmiş o da.
<laughs>
Evet. Kaçmış yani. Halbuki ben şeydim yani, ben size ücretli izin veriyorum ama bu tatil değil. Herkes evinde olsun. Gerçi biraz köymüş. Hanımının köyü. Pezevenk. Gitmiş oraya yani. O yüzden onu dönmesini bekleyeceğiz. Şu an beklemede Güvenç'iyim.
Anlıyorum. Bak Doktor Burçin Demirel demiş ki 2015'te tamamının virüs genetiğiyle beraber yarasa bulaşı da dahil olmak üzere diyor. Devamını. Gerçekten durum çok ciddi. Ben devamını şeyden okuyorum öbür taraftan. Buzdağının sadece şu anda diyor ucunu görüyoruz diyor.
Hı hı.
Maalesef. Bu arada şöyle kısa bir şey açayım da o da rakı da iyi gelebilir diyor. Birisi kebap demiş. Kebap şeye iyi gelir mi diye sormuş.
Gelir tabii yani. Şimdi rakının ham maddesi alkol Güvenç'iyim. Bugün bak işte kolonyada dezenfekte bütün malzemelerde alkol var.
<laughs>
Kolonyada alkol var. Demek iyi geliyor yani.
Evet.
Ya bizi bir şey korudu yani. Şimdi bu rakı mı, kebap mı, alkol mü, gen yapımız mı? Bize geç geldi yani. Yani şimdi herkes diyor saklıyorlar, bu kadar boyutu değil. Bence de yani biraz yüksek yani. Bunun en az 5-6 katıdır, 10 katıdır ama geç gelmesi yani yine İtalya'ya, Almanya'ya, burnumuzun dibinde İran'a ki biz çok haşır neşir bir toplumuz yani.
Evet.
Her gün sınırdan binlerce insan gelip geçiyor. Buna rağmen geç geldi. Bir de iyi gidiyoruz. Yani inşallah böyle olur. Ve ben şeyi de yani hele bugün hissettim yani bu sokağa çıkma yasağına da yaşlı İnsanlar riayet etmeye başladı. İnsan durumu ciddi olduğunu daha çok kavramaya başlıyorlar her geçen gün.
Evet, biraz daha riayet ediyorlar ve işin ciddiyetini de herkes anladı gibi. Şimdi bir izleyicimiz şey demiş, kimle konuşuyorsunuz, anons edebilir misiniz? Yeni açtım diye. Adnan Çam'la konuşuyoruz. Adnan Çam'ın bir restoranı var. Bir restoran sahibi, kebapçı.
Kebapçı. Kebapçı.
Kebapçı, Adanalı ve sektörü, yeme
Allah'ın arabası.
içme sektörünü konuşuyor. Sen 6 yıldır falan bu restoranı işletiyorsun.
Yok.
Ama daha önce de hep sektörün içindeydin.
Evet. Tabii tabii aynen öyle.
Bu yeme içme işiyle ilgili ne kadar zamandır bu piyasadasın? Onu anlatır mısın?
Ya şöyle, ben hem mektepte hem alaylıyım, güvençiyim. Yani benim de var, mektepli yanım da var.
Hı hı.
Gastronomiye ilgim yıllar önceden. Yaklaşık 30-32 senedir de gastronomi sektöründeyim. Yeni değilim yani.
Hı.
Yani iyi bir mutfak, iyi bir mutfağım var. Mine Uzun'a bak. Abi, Adnan abi buraya. Kartal canım Mine benim.
Açayım mı yorumları biraz?
Mine Uzun. Aç istersen.
Şu belki şey de kapanır orada.
Bence de aç aç. Evet aynen öyle. Açınca daha iyi.
Ha?
Aynen bak.
Oh be, şey kapandı.
Aynen öyle. Özlem Olgun. Adnan abi Adana tarifi ver diyor. Bu insan hakikaten ha.
Özlemli,
Bak bu şey olabilir ha. Dün bana bir tane Esin Kız diye Instagram hesabı Esin diye bir arkadaşım var. Bana yazmıştı Adnan abi bana kebap yapacağız diye. Hatta ben de paylaştım, sonra paylaşmış. Doğru bak, insanlar evde bir kebap tarifi olabilir vallahi Güvenç'im. Bir öyle bir program yapayım.
vallahi evet, evdeki şartlarda evde yapılabilecek şekilde bir kebap tarifi yapalım bir gün öyle bir şey.
Olur vallahi bir kebap tarifi yapalım olur. Kebap yapalım, mangal, yani bir mangal tarifi yapalım. Çünkü bu araya ihtiyaç.
Yapalım.
Bir de bu haftadan sonra sanırım havalar da iyi olacak. Daha çok bahçeye çıkarız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Kerem'im selam Kerem'im. Balkancığım merhaba. Bak yorum açınca sanki biraz şu an kaç 157 bin kişi izliyor. İyi, fena değil.
<laughs> Yorumu açınca
Olsun. <laughs>
o şey ortadaki şey de kayboldu.
Evet.
Güzel oldu.
Evet. Selamlar. Fırat'ım ne diyor? Adana'nın malum Mart'ayım. <laughs> Kendi yere kapatma. Ya bu pişti ya.
<laughs>
<laughs> Evet Aykut'cum Silivri'ye selamlar. Evet. Evet.
Peki nasıl öngörüyorsun?
Oo.
Sence ne zaman tekrar işimizin başına geçeceğiz?
Canım yengem. Vallahi benim tahminim Güvenç'im işte bu Nisan'ın şeyini de bir görelim. Yani Haziran, en erken Haziran, Temmuz'da bu iş biter gibime geliyor.
Yani tamamen bu virüsün izleri silinir manasında mı söylüyorsun?
Ya biraz süreç uzun.
Yoksa Haziran'a kadar evde oturacağız gibi mi görüyorsun?
Evet. Pandemi hali benim tahminim.
Hı hı.
Temmuz olur.
Evet. Yani en azından bir işte bir ilaçların etkisi bir şey olur. Yavaşlar. Sağlık sistemi oturur.
Hı hı.
İşte bunun daha çok gidişatını daha çok çözerler. Aşıyı falan bulmak bir yıl sürer ama. O uzun bir süreç. Benim tahminim. Okuduklarım, gördük, takip ettiklerim en az bir yıl.
Umarım bir an önce
Evet, Güvenç'im.
bilim insanlarına gerektiği, hak ettikleri değeri daha fazla veririz de bir an önce bunun aşısı mı, tedavisi mi, her şeyi bulunur.
Ya Güvenç'im şimdi işin sağlık yanını boş ver. Biz güncel hayata da biraz sohbet edelim. Şimdi şu var yani, insanlar yaşarken ölmeyecek gibi yaşıyordu. Bize şu virüs şunu anlattı. Yaşamın içinde ölüm var ama hiç korkmuyorsun. İşte trafik kazasında giderken arabada birden ölüyorsun ya da başına bir şey düşüyor birden ölüyorsun. Ama şu an öyle bir durum ki insan ne olduğunu bilmiyor. Belirsizlik. Herkes de bir böyle Yusuf Yusuf yaptı yani. Bu gerçek.
Şu ana kadar hiç fark etmediğin mesela hayatında neleri fark ettin mesela bu arada? Çünkü çok yalnız kendi kendimize kalıyoruz. Şapkayı önümüze koyuyoruz.
Evet. Yani daha şu an karantinayız artık. İnsanlara bunun etkisi nasıl olacak? Ama göreceğiz bunları, yaşayacağız Güvenç'im. Ama şu olmalı, ne olur dersen, tahmini ne dersen, her şey eskisi gibi olmayacak kesin. Yani koronavirüs öncesi ve sonrası diye tarih konuşacak yani.
Evet, bugün bir arkadaşım bugün bir fikir verdi.
Net yani.
Dedi ki bir tarih profesörü alsan da yayına, onunla da konuşsan diye. Bu bir dönemin sonu mu? Bir çağ mı açılıyor? Bir çağ kapanıp bir çağ açılıyor mu? Galiba öyle. Bir tarih profesörüyle de bunu konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum yarın katıldığın için. Son neler söylemek istersin? Benim sormayı unuttuğum, senin söylemek istediğin, senin o yayınların çok eğlenceli. Onlara devam edecek misin?
Evet, edeceğim ya, edeceğim yani, evet. Yani işte ben böyle her gün bir tane falan değil, kafama göre gün içinde bir sürü insanla işte seninle de sohbet ediyoruz. Tabii sosyalleşiyoruz yani akşama kadar telefonla ya gruplarla konuşuyoruz ya FaceTime yapıyoruz ya telefon açıyoruz falan. Böyle gün içinde olduğu zaman mesela birden aklımıza geliyor, hadi yapalım diyoruz. Yani bugünden yarın şunu yapacağım diye hiçbir planım programım yok.
Hele zaten hele şu durum, en son durum bize yani bazen plan yapmanın da ne kadar manasız olduğunu da <laughs> gösterdi.
Spontane yani. Evet, aynen.
Yani ne kadar plan yaparsan yap, işte böyle bir salgın bütün hesapları bu.
Düşün yani koca tabii yani işte bir de şu var yani, Allah'tan vallahi ben bekarmışım yani, en azından bak onun keyfini çıkarıyorum yani, sen de yalnız olmanı yani. Şimdi artık bugünden sonra başladı biliyorsun sosyal medyada hep şey ev hali videoları, komik, mizah süper.
Evet, evet, evet.
Bu arada mizah süper. Harika bir mizah gelişiyor. Bayılıyorum.
Çin'de boşanmalar çok artmış.
Bizde de mesela bugün videolar dönüyor. Adamın biri diyor ki lan nereye gitsem sensin, tuvalette bile sensin falan.
<laughs>
En azından biz o konuda biraz şanslıyız diyelim valla. Bir kedim var.
<laughs>
Bak Fırat diyor, kediyi bırak, kediyi diyor. Oldu Güvenç'im.
Evet, sen onu çok çok iyi yaptın gerçekten.
Evet.
Evcil hayvan besleyenler gerçekten bu dönemde çok şanslı. En azından bir yoldaş oluyor onlara. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz. <laughs> Güneşi gösterecektim. Kaçıyor bak bak bak.
<laughs> Ha, o da kızıyla tabii. Yani kızınla aynı sitede yan yana oturunca tabii
Evet.
sosyal mesafe bu kadar olabiliyor.
İşte ben ona yemeğe gidiyorum. O bana geldi. Bugün bana geldi yemeğe. Dün ben ona gittim.
Evet.
İşte öyle sırayla.
Harikasınız. Güneş'im öpüyorum. İkinizi de baba kız öpüyorum. Çok selamlıyorum. Görüşmek üzere. Konuşuruz tekrar. Saat 22'de Mehmet Turgut fotoğraf sanatçısı konuğumuz.
Tamam.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sevgiler Güvenç'im.
Bay bay. Evet, saat 22'de konuğum Mehmet Turgut fotoğraf sanatçısı. Adnan Çam'la birlikteydik. Adnan abi Adana İl Sınırı Restoranı sahibi. Yeme içme sektörünün sorunlarını konuştuk. Bu krize dayanılabilecek mi? Ne kadar dayanılabilecek? Bunları konuştuk. Saat 22'de fotoğraf sanatçısı dostum Mehmet Turgut'la yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Sabırlar diliyorum.